yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi dört on kırk üç. Rayhasını aldı mı gönül dilin? Rayhasının bir narin dokusu vardır. Deriz ki gönül ile de tadılır. Ferit'teki huşu ile her lezzet farklıdır. Deriz ki her kokuda bulursunuz da bir de lezzetine bakın. Her lokmada tadın o huşuyu. Bir ağaçtan, bir kuştan duyup serinlersiniz de bir de serilenden tadın deriz. Nasıl tadılır sorarlar. Deriz ki bahçesindeki güllerin tadını duyarsanız kalbiniz ferahlar. Uçan bir arıdan alın feyzi deriz. Uçuşur döner başında deriz. Bilir hikmetini, faziletini. Sorarlar ona, topladığın nedir ki? Deriz o vakit, işlediğin kimedir? Deriz o vakit liyakatini bilir işler, bilir nizamında gereğini. Döner dolanır işlemek için, döner huşuda göstermek için. Uçar gider yolunda bir aşkını görmek için. Günü saymaz, günü bilmez, uçar rayhasını bulmak için. Uçar aşkın özünde koşmak için. Yaratılanın işlediğinde bakın akıbetinize. Ondan feyizlenin her tadında. Bakın alemlerin nizamına, bakın özünüze, fıtratınıza. Özün koşmak ister, özün coşmak ister. Özün ister yönüne gitmek, özün ister layıkıyla gitmek. Özün ister rayhasını getirmek, gönül ister o tadı işlemek. İşlerini bir bilmez iseniz, bildirir dostlar deriz. Karşısında bekler isen bir beden, dön bak aleme, bir bak deriz. Beden arar ise gözler, baksın iletilir bir kuş ile. Bekler ise bir söz, baksın kuşun niyetine deriz. Anlamaz ise dilinden, bakılsın o vakit, işli nakış gibi ötüşünde. Duymaz ise layıkıyla ölçülemez olan nefsinde bir can bekliyor ise, bileni duyar, bileni görür. Canı cananına aşık bilir. Bekler isen serilir, bir candan da işittirilir. Layık mı gönül sanmayasınız, bir aşka dertli bakmayasınız. Her gönül gülü bülbülü iken yanı başındaki Rabbi unutmayasınız. Rabbin bilir ölçüyü, her limesi bile işaretti. Rabbi yanındadır her bir gönlün, bilmeyesiniz onu sessiz. Sesteki işlenenin nurundadır, gönül huşusundadır. Tadılan nefis lezzettedir, ayrıştırılan özdedir. Bulun anda her anda, saniyesi bile ayrıdır zamanda. Bu kadar yetsin ahi, ağırlığın ruhtandır. Ağırdır yazdırması, lakin hafiftir söylediği. Bu ruh bir beşer idi, adını bilmezlerdi. Bir Allah'ın yolunda sanki bir ordu idi. Bir aşkının yarini bildi yüreğini, gördü hikmetini, faziletini. Öyle bir aşkla koştu ki serilende bildi kendini.
Bir bir yokladı alemi, serilende buldu ahseni, buldu yüreğinin özünü, buldu o vakit alemdeki işli nizamı. Derdini bildi niyetini, o vakit yaktı her bir nefsini, bir bir derdi gönlünün çiçeklerini, verdi o vakit arı gibi uçuşan yüreklilere, işli nakışlı gönüllerin işittiği ile bildirdi. Huşu ile yıkadılar gönüllerini, nura layık olmaktı niyetleri. Rabbin izniyle kalktı gönül perdeleri, gördüler o vakit alemdeki izinli görünenleri. İzin verdi Rabbi onlara, gördüler huzurun katında, yetiştiği kadar koşanlar ile dost oldular varınca gerçeğine. Bahri gönüller rayhasını bilir ise bilirler o vakit izni ile. Görünce bilin ki gösterilince de bilesiniz. Gerçeği neydi, niyeydi demeden izni ile getirileni bilesiniz. Bu huşu ile bilirseniz o vakit bilirsiniz iznin hikmetini. Haydi huşu ile biliniz. Serinlikler dileriz.